Selamün aleyküm. Sevgili dostlar, sevgili canlar, sevgili Antepliler, sevgili dışarılı dostlar. Şöyle kendimi de plan alarak bu Antep'te her gün önünden gelip geçtiğimiz Ali Dola Camisi dedik biz buraya. Alaüddevle Camisi. Bugün onu size tanıtmak istiyorum. Gelin sizle beraber burayı bir etrafında dolaşalım, içine girelim, bahçesinde gezelim. Beraber bir sohbet edelim. Tam olarak neredeyiz derseniz söyleyeyim ben size. Uzun Çarşı'da turistik pazar, turistik çarşı dediğimiz yer. Hemen ilerisi Bakırcılar Çarşısı'na gider. Bu tarafa doğru gittiğinizde de Kalaltı'dır. Biz Kalaltı'na doğru gitmeyelim. Ali Dola Camisi'nin içine girelim. Gördüğünüz gibi tek şerifeli, çok uzun olmayan bir cami. Tek minareli. Tek şerifeli minare. Üzerinde bütün şeylerde söylemişimdir. Görüyor musunuz bilmiyorum. Antep Harbi'nden kalma mermi izleri var. Bu da o zamanın camilerinden biri. Şöyle etrafından bir dolaşak hem sohbet edek. İnşallah görüntü güzel olur. Ters ışık yaptık gene. Sevgili canlar. Burası arka taraftan girek. Arada bir şey var. Arka tarafı şadırvana çıkan yer var. Oraya girek. Ha, şuradan bahsedek. Buraya bir gün geliriz inşallah. Tarihi Zincirli Bedesten diye. Bunun da hikayesi var. Onu da bir çektiğimde ben size onu da paylaşacağım. Yani orası Zincirli Bedesten turistik çarşı değil, daha başka bir şeydi. Onu da bir başka videoda anlatırız inşallah. Caminin ihtişamı gözüksün. Şöyle içeride, ben tam tarihçeyi bilmediğim için içeride size kendi portalından, Alaüddevle Camisi'nin kendi portalından neler yazmışlarsa onu aktaracağım size. Gördüğünüz üzere demir parmaklıklar. Hep bahsediyorum, affedin beni, karataş ve yine sert kemik taş ile yapılmış. Bu caminin benim bildiğim camları içeriden çok güzel, çok özel yapılmış. Göreceksiniz şimdi. Şu bu arka kapıdan geldik dostlar. Burası şadırvana açılan yer. Şadırvan da yenilenmiş. Vakıflar burayı yenilemişler daha önce. Şadırvan burası. Yani 8-10 tane kişinin abdest alabileceği ölçekte. Bu şadırvandaki taşın orijinal olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok yıpranmış ama korumuş kendini. Şuradan bahsedeyim ben size, görüyorsunuz. Burası havuz, suyun dolduğu yer. Keza orada birkaç tane daha var. Şuradan bir bahçe gözüküyor. Onu da göstereceğim size.
Burada bir kitabı var. Önce şeyi göstereyim. Şuradan da bir Antep evi mi desek? Efendim şöyle görmenizi isterim. Evet, burası da Anadolu Han diye geçiyor. Ortada kanesi falan var. Şimdi özel bir işletme olmuş burası. Burada restorasyon görmüş. Vakıflar Müdürlüğü 2014'te restore etmiş camiyi. Caminin bazı yerlerini, birçok yerini. Şurada bir kitabesi var. Bunu belki okuyanlar anlayacaklardır. Şöyle biraz uzun tutayım. Evet. Camimizin görünüşü de buradan bu sevgili dostlar. Minarenin diğer tarafına geldik. Aslında caminin ana giriş kapısı karşımızda gördüğünüz yer olsa da camiye 3 yerden, yani şu Gümrük Hanı'nın olduğu yerden ve az önce girdiğimiz yerden 3 kapı. 3 kapıyla buraya girilebiliyor. Avlusu oldukça geniş. Şuradan tekrar kubbeyi de gösterelim sevgili dostlar. Antep'in karataş ve beyaz, yani kemik taştan yapılmış, karataşın da çok yoğunlukla kullanıldığı bir cami. İçeride ben size bunun tarihçesinden de bir parça okuyacağım sevgili dostlar. Gidek. Burada 1903 yazıyor. Caminin girişinde dediğim gibi 2014 yılında restore edilmiş olsa da 1903 yılında da diye bir tabela var. Selam aleyküm dayı. Buradaki kara taşlar da öyle. Hepsi ayrı motiflenmiş. Çok yapraklı. Şurada farklı bir motif var. Karataşa da yapılmış o. Gördüğünüz gibi ihtişamlı bir kapısı var sevgili dostlar. Ali Dola Camisi'ndeyiz. Alaüddevle diye geçiyor. Şimdi içeri girek. Orada da size tarihçesinden bahsedeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Maraş'ta hakimiyet süren Dulkadiroğulları Beyliği'nin son beyidir. Camiyi yaptıran Alaüddevle'nin 1515 yılında vefat ettiği düşünülürse bu tarihten önce yaptırıldığı ortaya çıkmaktadır. Bayağı bir eski. Caminin mimarı Armenek, ustabaşısı da Kirkor'dur. Hristiyan sanatında görülen kemer içindeki küçük sütunlu pencere ve üzerinde yuvarlak bir pencereden oluşan sistem burada uygulanmaktadır. Yani şuradan bahsediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük kubbe, kubbede küçük küçük pencereler.
Mihrabın üçgen bir alınlık içine alınması yine kiliselerden alınma bir özelliktir. Ayrıca yan duvar pencerelerinin etraf silmelerinin büyük ebatta yapılmaları ve içerideki mihrap süslemeleri ise barok özellikleri ihtiva etmektedir. Bu sevgili dostlar, bu şey dediğim gibi tarihçesi. Şu camdaki şeyi görüyor musunuz? Bu böyle yapıştırma falan değil. Acaba görülebiliyor mu? Camdaki motif. Şurada daha net görülür belki. Evet. Camdaki motifi görüyor musunuz? Bunlar orijinal. Bu zamana kadar gelmiş orijinal camlar. Şöyle dokunursam hemen yapayım. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi işlenmiş, yani bir yapıştırma falan değil. Alt kısımlar gene kara taşla bezenmiş. Kara taşların üzerine yapılmış. Evet. 4 karşılıklı 8 tane sütun üzerine oturtturulmuş bir kubbe. 6 tane de şey var. 2 de kapıda giriş olmak şartıyla 8, 10, evet 10-12 tane de şey var, cam var. O cami oldukça aydınlık alt tarafı ama kubbede bizim bildiğimiz cami formatı yok. Biliyorsunuz bizim kubbelerde daha aydınlık, daha şeyler çok. Bahsettiğim gibi minber şurası. Burası cuma hutbelerinin verildiği minber. Burası diğer camilerden farklı gördüğünüz gibi. Şuradan içeriden çıkılıyor şu kara taşın arkasından. Kapısı burada. Buradan çıkılıyor. Ve şu güzelliğe bakar mısınız ya? Allah Allah. Çok güzel ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Aman Allah be. Evet. Bu da mihrap. Evet hem. Şuradan da bahsedek hemen size. Ondan sonra çok uzun sürmesin. Ali Dola Camisi böyle. Ali Dola Camisi'nin az evvel yan duvarlarından gördünüz. Şu yan duvarlarındaki sokaktan geçtik. Hemen şurası tekrar camdaki motifler inşallah gözüküyordur. Şurası dediğim gibi az önceki hediyelik eşya satılan, daha önceden kasaphane olan, orayı çekeceğim size muhakkak.
Evet ha. Buradan da görüyorsunuz. Müezzin mahfili dediğimiz yer üstte ve yukarıda. Müezzinler orada oturuyorlar. Gördüğünüz üzere. Yine üstte bir anlam veremedim. Böyle kapı gibi bir şey var ama. Şurası. Orası da neden yapılmış bilmiyorum. Sonradan kapanmış mı kapanmamış mı bilmiyorum. Abi biz bu emmimize de veda edek. Emmim benim, kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
74.
74 yaşındasın. Kaç senedir? Kaç senedir buradasın?
10 sene.
10 sene, 10 senedir buradasın. Gönüllü bekçilik mi yapıyorsun ha?
He.
Allah senden razı olsun. Allah sana ömür versin. Sağ olasın. Aa, hem şuradan dayımızı da süsledik. Kapıya bakayım mı size? Kapı da perçinlerle süslenmiş. Evet. Alaüddevle Camisi böyle. Her gün önünden geçtiğimiz camilerin birer hikayeleri var. Ben her zaman bahsederim. Benim dedemin dükkanı bir tanesi Suburcu'da, bir tanesi Karagöz'deymiş. Ben dedemin burada namaz kıldığını filan hayal ederim. O sebeple benim için şehrimin camileri çok önemli. Özellikle eski camileri çok önemli. Çünkü burada nefes aldığınız, ruhunuzun temizlendiği yerler. Allah'la baş başa kaldığınız yerler. Siz size mukayyet olun. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda buluşmak üzere.